İstanbul Milletvekili Sayın Ahmet Şık. Buyurunuz Sayın Şık.
Teşekkürler Sayın Başkan. Herkese merhaba. Bu konuşma olanağını sağladığı için kendi hakkından feragat eden H D P'li arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gündemimiz malum. Kabile hukuku icabı suçu işleyenlerin kim olduğuna göre, kimlerden olduğuna göre iş gören ya da görmeyen düzenlemelerden bir diğeri olan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu teklifi. Bu teklif bir dizi geçmiş düzenlemenin de ruhuna uygun bir postmodern hanedanlık inşası yolunda atılmış diğer yeni bir adım. Aslında yeni demek de doğru değil. Çünkü bu düzenleme özelinde de özel bir ısrar söz konusu. A Y M'nin bu düzenlemeyi daha önceki iptali de dahil, yine bu düzenlemenin daha önce muhtelif süreçlerde gündeme geldiğini biliyoruz. Geri çekildi, bekletildi, yenilendi ve bugün tekrar burada. Amacı FETÖ gibi ortak bir düşman tarifiyle saray rejiminin bekası için steril bir yurt yaratmak ve herkesi önce sabıkalı hale getirip sonra da bu gerekçeyle açlıkla tehdit etmek. K Y K'liler örneğinde gördüğümüz üzere sosyal ya da sivil ölümü mevzuata yerleştirmek. Düzenlemenin peşinde olduğu şeyin adına, adına sabıka demek hiç yanlış olmaz. Bu düzenlemeyle saray rejimi ittifakı kendince kritik ya da önemli addettiği makam ya da mevkileri sabıkalı olduğunu düşündüklerine kapatıyor. Özetle bizden olmayan herkes düşman ya da sabıkalıdır diyor. Ancak bu yasa teklifi iktidarı paylaşan sizler dahil herkesin geleceğine bir tehdit. Nedenini bu düzenlemenin amacı çerçevesinde küçük bir güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması simülasyonuyla yapayım ki daha kolay anlaşılsın. Vebalı muamelesini hukuki hale getiren güvenlik soruşturması, döneme göre saf ya da yer değiştiren isimler ve şeytanlaştırılan ya da dostlaştırılan yapılara göre işletilirse bu soruşturmayı geçemeyecek olan, yani sabıkalı olarak adlandırılabilecek olanlara bakılırsa durum şöyle. Bürokrasi, bürokrasiden iş dünyasına ve borazanlığınızı yapan medyaya kadar çok sayıda kişinin geçmişte iktidarınıza ortak iken şimdi şeytanlaştırmakta yarıştığınız Fethullah Gülen ile fotoğrafları var. Ancak isim vermeyeceğim ama sadece yirmi yedinci dönemin bazı A K P'li milletvekillerini anımsatmakla yetineyim. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört isimli eserinde hakikati eğip büken Gerçek Bakanlığı'nın işini iktidarınızda üstlenen kişinin Zaman Gazetesi'nde yayımlanan yazıları, yazıları olan eşi var.
Suç ortağı olduğunuz ancak cemaatin çetesini tek fail ilan ettiğiniz kumpaslar sürecinin işbirlikçisiyken şimdi grubunuza başkan vekilliği yapan var. İstifa ettiği iki bin yirmi Haziran'ına kadar A K P Tanıtım ve Medya Başkanı Yardımcısı görevini üstlenen ve darbeci Kemalist zihniyeti ortadan kaldırmak için FETÖ ile ittifak yaptık itirafında bulunanınız var. Kilis Üniversitesi rektörüyken Pensilvanya'da Fethullah Gülen önünde diz çöken, şimdi ise başka bir üniversite kadrosunda bulunan kardeşe sahip bir vekiliniz var. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde öğretim üyesiyken Konya merkezli FETÖ operasyonu ile tutuklanan bir kardeşe sahip olan bu dönemden A K P'li bir başka vekiliniz var. Kardeşi on beş Temmuz kalkışmasının yönetici faillerinden bir generalken Hollanda'ya Türkiye Büyükelçisi yapılanı var. on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk soruşturmalarını eski ortağınızı terörist ilan etmenizi miladı olarak belirlediniz. Düşmanlaştırmak istediğiniz kim varsa bu milat sonrası faaliyetlerine, tutumuna, sözlerine bakarak yargıladınız. Bankasya'nın önünden geçenler çocuğunu cemaatin okuluna ya da dershanesine götüren, gönderenlerin her biri tutuklandılar. Ancak Gülencilerin üniversitesinde ders vermekle kalmayıp milat belirlediğiniz on yedi yirmi beş Aralık sonrasında cemaat AK Parti'den yalıtılmış, yabancısı olduğumuz, bilmediğimiz bir yapı değil, yetmişlerden beri Hoca Efendi'nin kasetlerini dinleyip yazılarını okuyarak yetişmiş insanlarız biz diyeniniz var. Muhalefetteyken kendisini padişah olarak görüyor. Paçalarından yolsuzluk akıyor, hesap sormazsam namerdim diye esip gürleyen, ancak zalimlik ve savunuculuğunu yapmak konusunda tutarlı olup ilkeler konusunda, ilkeler söz konusu olduğunda dünüyle bugünü arasındaki uçurumu menfaatleriyle kapatmaya çalışan bir bakanınız var. Başbakanın kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor. Harun gibi gelip Karunlaşanlar, Firavunlaşanlar diyen yöneticileriniz var. Recep Tayyip Erdoğan'ın Kürtçe Kur'an gündemi için edepsizlik, münafıklık benzetmesiyle yeri gelince papaz cübbesi, yeri gelince imam kisvesine bürünen ikiyüzlüler diyen, diktatör muavini diye tanımlayıp herkesten Cumhurbaşkanı olur ama Recep Tayyip Erdoğan'dan olmaz deyip de iktidarınıza ortak olan var.
Uzatır mısınız? Buyurunuz.
Cemaatin FETÖ diye anılmasında yadsınamaz katkınızı ne istediğinizde vermedik diye özetleyen, ancak bu suç itirafını siyasi özeleştiri olarak gören yargının herhangi bir tasarrufta bulunmaktan kaçtığı, korktuğu Recep Tayyip Erdoğan var. Kısa ve sınırlı bir arşiv taramasıyla size güvenlik soruşturması yapmış bulundum ki bunların hiçbirini suçlamak için söylemedim. Sadece yasanın yaratacağı sorunları ve gelecekte karşımıza ne çıkacağı, yarın iktidar değişir ise sizin ne ile karşı karşıya kalacağınızı anlatmak için bir, bir örneklemeydi. Ama madem bu teklifin kanunlaşmasında bu kadar ısrarcısınız, buyurun örneklerini verdiğim üzerinden görevinizin gereğini yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.